Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bugün matematik dersinde yeni bir konuyla yeni bir konuya başlayacağız. Yeni konumuz veri. Veri. Veri nedir? Veri, bilgi, kısa adıyla bilgi toplamaktır. Herhangi bir konuda bilgi toplamaktır. Örneğin, sınıfta öğretmen <clears throat> diyor ki öğrencilere beden eğitimi dersinde hangi oyunlar oynayalım? Futbol, yakan top, top, mendil kapmaca. Kapmaca. Mendil kapmacayı kap yazalım, bırakalım. Mendil kapmaca. Üç tane oyun. <clears throat> Sınıftaki öğrenciler, ben bir kısmı atıyorum, on beş erkek öğrenci futbol oynamak istiyor. Kızlarımızdan on üç tanesi yakan top oynamak istiyor. sekiz tanesi de, yedi tanesi de mendil kapmaca oynamak istiyor. Şimdi bu sayıları toplayan öğrenci beden eğitimi dersinde beden eğitimi dersinde oynanacak oyunlarla ilgili veri toplamış oluyor. Bir başka örnek daha verelim. Veri toplamayla ilgili. Öğretmen öğrencilere soruyor. Diyor ki, <clears throat> hangi meyveleri seviyorsunuz? Elma, muz, çilek, portakal, kap. Dört tane meyve adı yazalım. Daha çok yazabiliriz, önemli değil. Bir bakıyoruz <clears throat> aynı sınıfta elmayı seven öğrenci sayısı sekiz. Muzu seven on dört, çileği seven on üç ve portakalı seven de dokuz kişi. Bu öğrenci de, bu öğrenci de ne yapıyor? Meyvelerle ilgili veri toplamış oluyor. Yine bir başka örnek daha verelim. Arkadaşı öğrenciye soruyor. Diyor ki arkadaşlarına, bir öğrenci arkadaşlarına soruyor. Hangi dersi çok seviyorsunuz? Matematik, Türkçe, resim, müzik ve beden eğitimi. Beden eğitimi de şuraya yazalım. Beden eğitimi. Evet. Ve öğrencilerden almaya başlıyor. Öğrencilerin on yedi tanesi matematik dersini seviyor. on iki tanesi Türkçe dersini seviyor. on beş tanesi resim dersini seviyor. sekiz tanesi müzik dersini seviyor ve yirmi bir tanesi de beden eğitimi dersini seviyor. Dersi sevenlerin sayılarıyla ilgili bütün öğrencileri değil de herkesin sevdiğine göre tek iki ders söyleyebilme olanağını düşündük. Bu da nedir? Beden derslerle ilgili toplamış olunan veridir. Biraz evvel bir sınıftaki öğrencilerle ilgili veriler toplamıştık. Topladığımız verileri çocuklar biz e, alt alta yazacağım. Ben bugün e, öğrencilerin sevdiği meyvelerden başlayalım. Sevdiğimiz meyveler. İlk sorumuz çilek geldi. Çilek. Çileğin altına muz yazalım. Muz, elma, portakal, mandalina. Daha yazabiliriz. Bu kadar yazarız. Bunların karşılarında şöyle bir eşittir koyalım. Ve söyleyelim. Sınıfımız otuz beş kişi. Sordum. Çilek seven bir, her bir öğrenciye soruyu sorduktan sonra bir tane çizgi çiziyoruz. Böyle bir çilek, muz, muz, elma, portakal, mandalina, mandalina, muz, çilek, elma, portakal, mandalina, muz, çilek, muz dediler. Çocuklar, beşinci öğrenci, beşi bu, bu yaptığım iş çetele tutmaktır. Çetele tutmak, her bir öğrenci için bir çizgi, her bir sevilen için bir çizgi çekmektir. Çetele tutarken her çetele beş olduğu zaman beşincisi üzerine çizilir ki bu sayması kolay olsun diye.
Sayması kolay olsun diye. Devam ediyoruz. Sınıfımız kaç kişiydi? otuz beş kişiydi. beşini kullandık. Şu anda on beş tane öğrenciye sormuş olduk. Devam ediyoruz. Çilek, muz, elma, portakal, portakal, çilek, pardon, muz, çilek. Çilek bir tane daha geldi. Bu da beş oldu. Elma, portakal, portakalın beşincisi geldi. Mandalina, bir mandalina daha, bu da beşledi. Elma da beşledi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş oldu. iki de burada var, yirmi yedi. Bizim sınıfımız otuz beş kişiydi. <clears throat> sekiz tane öğrenciyi daha kullanacağız. Mandalina, elma, çilek, çilek, muz, çilek ve böylece sınıfımızı tamamlamış olduk. Sınıftaki bu bilgiyi toplayan arkadaşımız, öyle arkadaşların sevdiği meyvelerle ilgili bilgi toplayan arkadaşımız çetele tutur. Çetele tutmak demek çocuklar, çetele, çetele tablosu, çetele. Çetele tutmak demek sayıları yerine bir, iki, üç, dört, beş yazana kadar çizgi kullanmak demek. Çizgi kullanıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş diye kalkmak yerine diyor ki soruyor. Sırayla arkadaşlarına yürüdü, sınıfın içerisinde sordu. bir, iki, üç, dört, beşinci üzerine çizgi. bir, iki, üç, dört, beşinci üzerine çizgi çiziyoruz ki bunlar... Hadi çocuklar bir çetele tablosu daha tutalım. Bu sefer de ne yapalım? Sınıfta sordum. Öğretmen sınıfta öğrencilere sordu. Doktor olmak. Hangi meslekleri büyüyünce olmak istiyorsunuz diyor. Doktor, işte polis, öğretmen, mühendis. Dört tane meslek yazdık. Daha var pilot. Yazabiliriz. Yani bu sayının sınırı yok. Ama biz beş taneyle sınırlandıralım. Ve bunun sıklık tablosunu oluşturacağız. Şey, çetele tablosunu oluşturacağız. Sınıfımızda otuz iki kişi olsun. Şimdi her öğrencinin bir tane cevap vereceği için bizim buraya çizeceğimiz kısa çizgiler, şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın. <clears throat> Bir doktor, bir polis, bir öğretmen, bir mühendis, bir de pilot olsun. Doktor olmak isteyen iki.
iki, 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 iki oldu. Şimdi doktor olmak isteyen üç, doktor olmak isteyen dört, polis olmak isteyen üç, doktor olmak isteyen beş. Böyle yazmak yerine, bakın bu yazılar ne yapıyor? Bizim işimizi karıştıracak. Onun yerine ne yapıyoruz? İşte onun yerine biz çetele tutuyoruz. Çetele. Çetele tutmak demek doktor olmak istiyor. Polis, öğretmen, mühendis ve pilot. Doktor, doktor, öğretmen, polis, doktor, pilot, doktor. Bakın doktor beşle de ne yaptık? Hemen yatay olarak beşi bir beş haline getirdik. Polis, öğretmen, öğretmen, doktor, öğretmen. Öğretmeni beş dediği zaman ne yapıyorduk? Üzerine çiziyorduk, yana değil. Şu anda kaç tane öğrencimiz oldu? on beş, on altı, on yedi. otuz iki öğrenci olması için daha ne lazım? on beş tane öğrenci daha sormaya devam ediyoruz. Mühendis, mühendis, pilot, polis, doktor, doktor, öğretmen, doktor, doktor, on, on beş, altı öğrencimiz kaldı. Öğretmen, doktor, mühendis, pilot, öğretmen ve baktık on, on beş, yirmi, yirmi sekiz, bir doktor daha. Evet. Şimdi burada gördüğümüz gibi otuz iki tane öğrenciden on iki tanesi ne yaptı? Doktor olmayı seçti. dört tane polis olacak, sekiz öğretmen, dört mühendis, dört de pilot çıktı bu sınıfta. otuz iki öğrencimiz böylece çetelesini tutmuş olduk. Çocuklar, bu her şeyin sevdiğimiz meyveler değil, meslekler diyelim. Olmak istediğimiz mesleklerimiz. Burası meslekler olması lazım. Meslekler. Her çetele tablosunun bir adı vardır. Adı da hangi konuyla ilgili bilgi topluyorsan odur. Evet, karşımıza bir mesleklerle ilgili bir çetele tablosu var. Bu çetele tablosunda aynı zamanda biz sıklık tablosuna çevirmemiz gerekiyor. Sıklık tablosu da çetele tablosunun sayıyla gösterilmesidir. Yine meslekler, meslekler, aynı tablonun adı meslekler. Kim ne olmak istiyorlardı? Doktor, polis, öğretmen, mühendis, ve pilot. Çocuklar bunu bir dikdörtgen haline getiriyoruz ve her bölümü ayırıyoruz. Bakın. Şimdi kaç tane öğrencimiz doktor olmak istiyordu? beş, on, on iki. on iki. Kaç öğrencimiz polis olmak istiyor? dört. Kaç tanesi öğretmen olmak istiyor? sekiz. Mühendis üç ve pilot da beş öğrenci. Bunu biz bu verileri toplayan öğrencinin burada biz ne yaptık? Sıklık tablosunu oluşturduk. Şurası, burası gördüğümüz yer çetele tablosu. Altına yazayım çetele tablosu. Tablosu. Burası da nedir? Sıklık tablosu. Tablosu. Demek ki çizgilerle gösterdiğimiz zaman çetele tablosunu elde ediyoruz. Sayılarla gösterdiğimiz zaman o çeteleden elde ettiğimiz sayıların bir tabloya yerleştirmeye de sıklık tablosu diyoruz. Çocuklar konuyu tekrar edecek olursak veri bir konuda bilgi toplamaktır. Veri bilgi toplama anlamına gelir. Herhangi bir konuda bilgi toplama. Bu sokağa çıkıp insanlara sorarak da toplanır. Sınıfta öğrencilerle sorarak da toplanır. Efendim e, araştırarak da toplanır. İşte zamanında şu kadar şu işler olmuş gibi ya da işte Türkiye Ligi'nde şampiyon olmuş takımların şeylerini bulabilirsiniz gibi. Veri toplamak için veri toplama ile ilgili şeyde konuda sınır yok. Sınırsız. Veri herhangi bir konuda neydi? Bilgi toplamaydı. Veri toplarken elde ettiğimiz bilgileri, elde ettiğimiz bilgileri çocuklar e, <clears throat> çetele tablosuyla şey yapıyoruz. Ve tabloya isim veriyoruz. Benim burada yaptığım gibi mesleklerde olduğu gibi. Ve her bir beşi tek tek, şöyle tek tek çizgi çizerek, beşinci çizgisini yatay çizerek beşler halinde yapıyoruz. Bu hem kolay saymamızı sağlıyor hem de sayıları kullandığımız zaman sayıları kullandığımız zaman karışıklığını önlemeyi sağlıyor. Daha sonra da bu çetele tablosunu rakamlara çevirerek, sayılara çevirerek sıklık tablosu oluşturuyoruz. Çetele ve sıklık tablosunun arasındaki tek fark, birisinde çizgileri kullanıyoruz, diğerinde sayıları kullanıyoruz.